İçimin bir tarafını hissetmiyorum artık. Ellerim inatla bana rağmen kalemi tutuyor sıkıca. Dilim inatla döküyor içini. Ne kadar tutmak istesem de konuşmak için direten kalbimi, içimin farklı bir tarafına süzülüp akıyor. Durduramıyorum içimi. Bugün daha farklı üstelik. Bugün daha çok vuruyor kalbim içimin kıyısına. Susturmak, binlerce binanın altında kalıp hala nefes almak gibi imkansız. Ne yapsam olmuyor. Garip bir tufan kopuyor gözlerimin içinde. Daha önce hiç tatmadığım bir duygu bu. Sanırım pişmanlık duygusu. Hayata nasıl bir dille tercüman etsem içindekileri bilmiyorum. Ağırlık ya da şu keskin ağrı içimin neresinde hala çözemedim. Hüsran kalbimin neresini kaplamış hiç haberim yok. Fakat bir daha tutmayacakmış gibi hissediyorum ellerimi. Bedenimin bir tarafının artık olmadığına yemin edebilirim. Adına kalp dediğiniz şey ise inatla içimi parçalarcasına atıyor. Sahi, sizin hiç kalbiniz derinizin dışına çıkmak istedi mi? İstedi mi? Nasıl özendim bilemezsin kalbi hiç ağrımayan, hatta üstüne toz dahi konmayan kişileri. Keşke ellerim ağrısaydı ya da bacaklarım. Neden kalbim ağrıdı ki? Elim hiç uzanmıyor ona. Ne yaparsam yapayım sözümü dinlemiyor bir türlü. Yaşadığım şeyler yaşlandırıyor beni. Yüreğim tane tane dökülüyor içime. Bir tarafıma doluyordu sanki gece. Bir tarafıma ise hiç değmiyordu güneş. Yorgun ve kanatları parçalanmış bir kuştu sanki içim.
Attığım kahkahaların arasından sıyrılıp solumda doğan bir acı var içimde. Adını bilmediğim bir sızı. Kim bilir hangi birikmişliğin içime batışı bu? Sanki yüreğim koca bir gemi, anılarımın kıyısında batıyor. Bir türlü geçmeyen geçmiş içimi içimden geçiriyor. Kaçıncı yenilgi bu kendime? Sahi bir türlü yürüyemediğim hangi yol bu? Dizlerimi kanatan sokak mı burası? Yoksa içimi kanatan mı? Sahi bu sokak hangisi? Ayaklarımın yürüdüğü yoldan içim gidiyor. İçim gidiyor. İyi değilim. İyi değilim.